Evet, ilerle. Şu sağdaki ipli olan yere bak, şu ilk gelen dubayı yavaş yavaş durdur.
Hı hı.
Bak.
Tamam.
Şu ilk gelen dubamızı şu kenar kısımda kaybediyoruz. Çünkü bizim araç Polo olduğu için diğer araçlarda normalde şu kelebek camda gözüküyor ama biz şurada kaybettiğimiz anda duruyoruz. Şimdi burada durduk. Ne yapıyorsun? Tamamen evet, sağa doğru çevirdik.
Sağ.
İçeriden anlatımda gösterelim. Şimdi geriye alalım. Sol aynandan takip et. Şimdi birinci ilk kaldırımı dibindeki dubayı evet bir parmak kadar boşluk bıraktık. Şuradan gösterelim. Şimdi direksiyonumuzu bir buçuk tur düzeltiyoruz. Evet. Gel şimdi yavaş yavaş. Şimdi bu sağdaki gelen dubamızı aynanın köşesine yavaş gel. Birazcık daha geliyoruz.
Biraz daha gelebilir.
Aynen. Evet bak şu an tam birbirine eşit aynanın kenar kısmıyla dubamız. Bunu yaptıktan sonra tamamen sola. Evet gelsin şimdi. Aynadan takip et. Üst aynadan da alt aynadan da takip ediyorsun. Kaldırım kenarı dümdüz hale gelince duruyorsun. Bak şu an kenarı dümdüz hale geldi. Şu an parkın oldu. Şimdi çıkarken de vitesini boşalıyorsun. Birinci vitesi al şimdi. Evet, sol sinyalini ver. O sağdaki dubayı kapının ortasına kadar getir. Orada bir durdur arabanı. Şöyle gelsin gelsin gelsin. Heh, durdur. Şimdi burada üç kere direksiyonu düzelt. Bak ikinciyi bir tane daha düzelt. Tamam. Dördüncüyü yapma. Hı, tamam. Bırak freni. Sol sinyalin gene açık olsun. Arkaya bir göz at. Gelen var mı? Tamam. Şimdi şurada olduğu gibi bu araba olduğu gibi buraya duracak. Durduktan sonra direksiyonu bir tane düzeltiyorsun. Sola doğru. Şimdi sol sinyali verip tekrardan devam ediyoruz. Aynanı kontrolünü yap. Dümdüz devam. Beni takip etmeyi unutmayın.